A'raf altmış üç Kırık Meal. Eve acibtüm, yoksa uzak görüp de şaştınız mı? Neden? En cae gelmesinden kime? Küm size ne? Zikrun bir öğüt, öyle öğüt ki mirrabbikum Rabbinizden olucu. Kime inici olduğu halde ala raculin bir adama, öyle adam ki minkum sizden olucu, ne için gelmesine liyun zira sakındırması için kimi küm sizi daha velitattaku korunasınız için daha ve leallekum ola ki siz turhamun rahmet olunursunuz. Yani o uyarı sebebiyle takınacağınız takva yüzünden acınırsınız. Eve acibtüm cümlesindeki hemze harfi istifham için olup vav harfi kelamdan anlaşılan bir mukaddere atıf içindir. Zemahşeri ve tabilerine göre bu mukadder hemze ile atıf vavı arasında takdir edilerek es teb'ettum ve acibtum denilir. Sibeveyh ve Cumhur'a göre ise hemze matufun cüzlerinden olup sadareti kelam hakkında dikkat çekmek için atıf üzerine takdim edilmiştir. En ca'akum cümlesi min en ca'akum takdirindedir. Çünkü acibe fiili ancak böyle teaddi eder. Min rabbikum terkibi ca'e fiiline mütealliktir. Yahut zikrun kelimesine sıfat olan bir mahsufa müteallik olup takdir zikrun kainun min rabbikum şeklindedir. Ala raculin terkibi zikrundan hal vaki olan bir mahsufa müteallik olabilir ki takdir nazilen ala raculim minkum şeklindedir. Ala harfi ceri cae fiiline müteallik kabul edilirse takdir ev lisani raculin ala yedi raculin şeklindedir. Yok, eğer ala harfi ceri ma'a manasında kabul edilirse takdire ihtiyaç kalmaz. Burada geçen zikrun kelimesi kitap manasında olursa ala harfi ceri kendi manası üzeredir. Ama zikrun kelimesi mucize anlamındaysa o zaman ala harfi ceri ma'a manasında kabul edilir. Minkum terkibindeki min harfi teb'iziye olmasına göre mana Min cümletikum beyaniye olmasına göre ise mana min cinsikum şeklindedir. Eve acibtum en ca'akum zikrun min rabbikum ala raculin minkum liyunzirakum ve litettakû ve leallekum turhamun. Siz şirkten ve günahlardan hakkıyla sakınasınız ve bu vesileyle Allah tarafından acınasınız diye içinizden bir zata sizi uyarması için Rabbinizden size bir öğüt gelmiş olmasına mı şaşırdınız?